Maraz Ali oyunculuğa geri dönecek mi? Bir dönem genç kızların hayran olduğu Adanalı'nın Maraz Ali'si oyunculuğu neden bıraktı? Şimdi nerede? Mehmet Akif Alakurt, yer aldığı popüler diziler ve özdeşleştiği karakterlerle kariyerinin zirvesindeyken bir anda düşüşe geçti. Fatih ve Emanet dizileriyle beklediği ilgiyi yakalayamayan oyuncu, 2016'da oyunculuğu bıraktığını açıklamıştı. Kendisini doğaya adayan ünlü oyuncu, Türkiye'yi terk ederek Brezilya'da çiftlik yaşamı kurdu. Zaman zaman sosyal medyada ortaya çıkan ünlü ismin Adanalı dizisinde oynadığı için pişmanlık duyduğunu söylemesi ise herkesi şaşırttı. İlginç paylaşımları ve silahlarıyla gündem olan Alakurt'un arabasıyla yılan ezmesi ise tepki çekmişti. Yaptıkları bununla da sınırlı kalmadı. Hayranlarına küfürler ve tehditler savurması ise bardağı taşıran son damla oldu. Ünlü oyuncunun Kaş'a taşındığı iddia edilmişti. O ise çıldırmış, haberi yapanları da tehdit etmişti. Bakalım Alakurt fabrika ayarlarına ve oyunculuğa geri dönecek mi?